Tamam. Hazır mısınız? Başlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Allah'ım.
Bok yedik.
Annem, anne buradaysan sen yayından bir çık da ondan sonra gel bir sekiz dakika sonra.
Abi bu ilk versiyonu iyiydi. Bu ikinci versiyonu. Üçüncü de olabilir.
Evet.
Üç galiba.
YouTube'dakiler yatağını nasıl toplar? Bak, yatağın bir kısmı gözükmüyor, farkında mısınız? Her şeyi yukarı atacak. Evet merhaba. Beni sürüklediğiniz o yolun sonuna geldik. Artık soru cevap at diyenin
Şafak değil mi lan bu?
Yok.
anasını. Umut diye bir kardeşimizden bir tane soru gelmiş. Demiş ki abi nefes... Bak bir de soruya yavşa bak, anlamıyorsun sanki. Telefon telefon açık değil değil mi lan? Birine soruyor. İnternet zaten gidip geliyor. Senin gibi internetin te anasını.
Sinirim bozuldu.
Soru. Abi nefes alırken kazayla birinin içine Ananı. Küçük Tolu'yu çekiyor. Artı bir ha. <laughs> Artı bir. Efsane bitsin. Soru. Burnu otobüste kucağına mı alıyorsun? Ana. Ben ananı diyeceğim. Kucağıma alıyorum. <laughs> Abi lokomotif'e benziyorsun ama burun fark. Evren katlı diyorsun, gelmiş soruda orospu çocuğu. Soru. Yani soru yazanları sikeceğim. Orospu çocuğu gülüp bak buna iki video önce ipne gülüş demiştim. Şimdi orospu çocuğu
Abi gerçekten ipne gülüşü bu arada. <laughs>
gülüş oldu bu. Yap bitsin. Bu arada soruları okuyorum ama cevap vermiyorum, farkında mısın? Gerek yok çünkü amına. Abi ileride Özden yengeyi okumayı unuttuk ama. Abi ileride Özden yenge ya ben bu evden gideceğim ya da burnum bu evden gidecek derse annen gider.
Aa.
Adam gerçek güler güler güler.
<laughs> Anne gider.
Pardon. Abi hiç ayağın kokuyor diye ayağını koklarken bunun aynen iki gün süren gibi gezdim. Anonimle gelme oğlum. Güralp gibi isminle gel. Yavşak. Ekrem abi soru. Siksen mi sabah, sabah bakıyor. Abi burnunla Özden arasında seçim yapman gerekse hangisini?
<laughs>
Ananı diyeceğim sandınız. Artık o ananı. Daha Gül demiş ki abi çorba içerken kaşıkta burun payı mı koyuyorsun yoksa ki hemen anan diyeceğim sana, kepçeyle içiyorum amına.
Ya hayır hayır hayır.
Soru. Abi burnun tıkalı olunca fıs fısla mı sıkıyorsun yoksa çimento makinesi? Ya Allah aşkına adam gibi araştır.
<laughs>
Vibratörle Joker demiş ki eğer ben gerçek bak
Vibratörle mi dedi?
ince bir
Bir dakika bir dakika şuraya almam lazım.
vibratörle Joker demiş ki eğer ben gerçek bak yine ince bir espri var, bak bu ince esprileri kaçır.
<laughs> Vibratörle demiş.
Yunus D G C demiş ki soru: bir yarışa girsen son çizgiyi geçen çavuş mu olur burnum?
<laughs> Çok iyi bu da.
İnce soru.
<laughs> Çok iyice soru. E, hesaplaması var mı ayağa kalkıp?
Burnum. Trajikomik değil mi ha? Hayat hikayemi biliyorsun değil mi oradan?
<laughs> Tamam lan ses lan.
Yavşak ama bilmediğin çok şey. Maskenin ardında çok kurşun geçer, bu anasını bir de siker. Alper B soruca yüzüstü yere düşsen önce burnun mu yere çarpar yoksa çok anan çarpar.
<laughs>
Komik olacak ama komik değil mi? Bak anan dedim oğlum sen bu mizahtan anlıyorsun. Siktir git. Herkes soru yazmış. Hepsini siker. Yorulduğumda hızlıca nefes alıp verdiğinde havaya uçtuğunu. Bunu geç ya Tolunay. Havaya nasıl uçayım amına? Mehmet Can Yılmaz.
Çok iyi. Çok iyi.
Bunu hayal etsene de şu anda.
Ben hayal ettim yanlışlıkla amına koyayım.
Çok iyi. Abi bu çocuğun ne böyle nasıl bir sıkıntısı var bu çocuğun böyle ya.
Hızlıca nefes alıp verdiğinde havaya uçtuğunu... Bunu geç ya Tolunay. Bunu ne? Havaya nasıl uçayım amına. Mehmet Can Yılmaz demiş ki soru oto... Bak bir de soru soru iki de yazmış. Amına sik ona soru bir yazsan.
<laughs>
Otobüse veya metrobüse binerken burnundan para alıyorlar mı? Soru iki. Burnunu kapatman için kaç maske takıyorsun? Burnumu kapatmak için bir maske yetiyor. Burnuma direkt. <laughs> Anladın mı? Senin mizahın. Amını sik. Arada bir üç buçuk lira alıyorum onun için. <laughs> Anladın mı mizah? Yine senin. Soruyu ben senin mizahın.
Durdu bir dakika.
Amını sik. Arada bir üç buçuk lira alıyorum onun için. <laughs> Anladın mı mizah? Yine senin. Soruyu ben kendim sormuşum. Tonunun burnu. Düzenlemiş bir de yavşağı. Soru bir. Yüzüstü yatınca burnun rahatsız ediyor mu? Ediyor lan galiba hiç. Ya çok yatmadım ama et, et. O yüzden belki o yüzden yattım. İki. Ölümle burun buruna gelince aslında ölüme bayağı <laughs>
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Belki o yüzden yattım. İki. Ölümle burun buruna gelince aslında ölüme bayağı <laughs> Engelleyin bu orospu çocuğu. Emirhan Bal Spor. Demiş ki soru <laughs> bitsin. Burnuna dalga geçenlere burnunu sokmak ist... Oğlum bu eski bir sorudur ha. Bu bayağı eski bir soru. Evet. Bunun cevabı evet öncelikle. Onu belirt. Fakat bu bayağı eski bir sorudur. Tebrik ederim. Güzel bir soru. Klas bir sorulardan biri de analarının amına sokmak. Dark Guardian. Oğlum bu şey değil mi? Bekçiler değil mi? Neyse bak yine senin mizahın. Aslında bu benim mizahım. Güzel mizah. Bak güzel mizahsa beni siker. Burnuna dalga geçen insanların azalması konusunda ne düşünüyorsun? Bir de havuzda yüzerken burnuna su kaçınca havuzda su kalıyor. <laughs> Hadi bakayım orospu çocuğu komik. Burnuna dalga geçen insanlar azalmadı aslında. Hala bak ama Modric'le dalga geçen insanlar bence azaldı. Büyük ihtimal yakışıklılaştım. Baksana şuna baksana. Webcam alacağım, kafada gezdireceğim Joker gibi. Şu yakışıklığa bak. Burun hala devam ediyor her yerde. Discord'dan çocuğu çekiyor, çocuk diyor abi burnun amını s**. Niye oğlum, niye burnuma söylüyorsun yavşak. Mustafa Aydın soru demiş. Bitsin. Abi neden koşucu falan Bizim çatallaştı. Abi neden koşucu falan olmadı? Yavaş koşsam bile burun. Bak ben mizahtan anlarım biraz.
<laughs> Çok iyi. Bunun farkıyla birinci olurdun. Çok iyi. Çok iyi.
Koşucu falan bizim çatallaştı. Abi neden koşucu falan olmadı? Yavaş koşsam bile burun. Bak ben mizahtan anlarım birader. on numara mizah ama bu komik değil. Senin belanı s**. Evde süpürge makinesi olmayınca devreye sen mi giriyorsun? Özlem bu soruyu niye? Hate Sonic demiş ki soru abi dışarı çıkınca burnun yüzünden maske yerine poşet taktığın doğru mu? Oğlum poşet taksam nefes arada delik yok. Ben ne takıyorum biliyor musun? Taktım hemen bir espri lazım. Karpuz anladın mı? O Instagram'da gezen karpuz. Çok komik amına kodum. Kafana karpuz maskesi takıyorsun. Çok komik amına kodum sal. Abi burnundaki kıllar uzayınca makasla mı kesiyorsun? Ananı amı Rosbol T V demiş ki gusül alırken burnuna mı yoksa vücuduna mı daha çok?
Artı birleyin gör. Oğlum parantezi açmış yavşak. Kapatsana parantezi amına küvette alıyorum. En sonunda küvette biriken suyu tek nasıl mizah? Yine senin mizahın. Bak komik değil amına. Soru futbol oynarken burun farkıyla offside'a düşüyorum. Öncelikle halı sahaya hakem getiren var. Ben Hakkari'de oturuyorum. Adam İstanbul'da oturuyor amına koyayım. Offside diye bir şey yok halı sahada. Ama olsa düşer miydik ki? Onu bilmiyorum. Onu düşebilirdik yani. Onu tam ya. Komik mi lan? Abi bunun bir kısmı solunum cihazı olarak İtalya'ya bağışlamayı düşünüyorum.
Of. Of.
Pas. Abi mimarlık fakültesinde derse girerken cep uzatunca ananı am.
Pas.
Kerem Aktaş demiş ki soru. Abi hızlı nefes. Bunu sordun amına. Yani jetpack yerine burnunu kullanabilir miyim? Parantez içinde soracağım. Bak en başa soru yazmış. En son. Oğlum bana mı anlatıyorsunuz bak sikerim ben. Mehmet Kadir soru sağ gözünle sola bakmaya çalışırken arada Çin Seddi'ni görüyor.
Ya.
iki yüz altmış üç kişi demiş ki bu zekice bir yorum bak. Bu kardeşimiz güzel düşünmüş. Yani burun Çin Seddi. O iki yüz altmış üç kişinin amına. Beyler şakanın da bir dozu var. Yeter burun soru yazınca an adam. Ha? Denize girince boğulurken önce can simidini kendine mi takıyorsun yoksa anamın amına mı takıyorsun demiş. I am marshmallow. Abi yüzüstü yatarken yatak mı deniyor yoksa burnun seni tavana mı kaldı? Yayıncı onu anlatıyor bak ben onu sabaha kadar gülgülenle yataktan.
Lego.
Oğlum yapmayın şu kadar komik espriler. Çok komik ama. Evet, o espriyi de izlemek istersen bir daha bu kanala geri dönemezsin. O kapıdan çıkarsan o kapıyı sen götür. Abi çok yalnızım. Furkan Öztürk demiş ki abi çok yalnızım. Buna bir çıkma teklifi diyorum, kabul ederse söyle. Bunu niye aldın? O yüzden bu sorum şu. yüz bin abone falanken mimar olunca siktir olup gidecek. Üç noktadan çok şey anlarım. Bana götten vereceğim de anlayabilir. Bitsin. Arkadaşlar valla böyle giderse gitmem. Güzel gidiyoruz çünkü. Bana nefret besleyen bir kitle diyeyim ben ona. Hani çok çok fazla kişi olunca kitle oluyor. Bana nefret besleyen bir kitle yok. Beni savunan çok arkadaşım var. Böyle bir yerlerde görüyorum bazen benim hakkımda yorumlar yapılıyor. Sevildiğini görünce insan böyle bırakası gelmiyor. O yüzden hepinizin amına koyayım. Dur, yeni başlayan izleyicilerine tavsiye ederim. Ben mesela şimdi merak ediyorum. O suruğa çakmak yaksan yanar mı? Mesela bunu merak... Sen yapsan ben izlerim bunu biliyor musun? Soru abi mimar olunca binayı devir mi?
Osuruğa çakma yasak yanar mı lan cidden?
Yanmaz abi, manyak mısın?
Niye? Sağlam osurduğunu düşün.
Ne alaka?
Niye olsan denedin mi kardeşim ha?
Sağlam, sağlam osurduğunu düşün.
Ne alaka amına koyayım, söner ya.
Gaz.
Hava çıkıyor, hava, gaz çıkmıyor.
Gaz çıkmıyor mu?
Pardon.
Hava çıkıyor.
Nasıl hava çıkıyor, gaz çıkmıyor? Niye hava kokuyor mu o zaman? Hava niye öyle kokuyor?
Temiz hava kokuyor abi.
Gaz çıkıyor oğlum.
Abi sen osursan dünya yıkılır işte, o yüzden ha, temiz hava kokuyor.
Temiz hava mı kokuyor? Do.
Abi YouTube'a yazsana, merak ettim var mı öyle bir şey?
Ya konuştuğumuz konulara bak Allah aşkına
<laughs> Ya.
<laughs> Allah aşkına.
yani.
Ya hep bu çıkıyor ya. Bu kaç milyon almış? Her baktığında yükseliyor. Benim gibi salaklar böyle böyle yap yap gidiyor. iki bin onda atılmış diyor. Ee, götüne yok. Osursan, çakmak yaksan ne olur?
Osuruğa çakmak tutmak.
Yiyorsa
Yiyorsa yap. Gülücük gülücük gülücük.
Hiçbir şey olmaz abi.
Birlikte Osuru ateş tutarsak ne olur adlı bir tane video izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı
Video izleme, video izlemesinin video izlemesi.
Aa. Ne oldu?
O kaplumbağa sesi değil miydi o?
Ne, ne oldu?
Kokusu.
Ne oldu?
Metan gazı abi yanar diyen var.
Aynen, ben de Metan gazı kardeşime biliyordum da kesin söylemesini bekledim.
Photoshop var abi.
Abi niye böyle video izledik ki biz anlamadım.
Ananı.
Aynen.
Abi bunun esprisini yapmayacağım ama adam gibi soru soracağım. En sevdiğin YouTuber parantez içinde soru cevap. Özden de altına yazmış ki cevap yoksa canım bir tanecik. Bunu Özden hazırladı. Kız arkadaşım yazmış ki bak çaprazdan oku. Cevap yoksa canım bir de. Belirli süreçlerde aktifliğin düştüğünü ve geri yükseldiğini biliyorsundur. Şu sıralar ana sayfaya düşmüyorsun. Bunu yenmek için nasıl konseptler yapacaksın? Bence kendine göre hazırlayacağım bir talk show işi. Ben bunun tamamen küfür etmekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazen yükseldiğimde sarı dolar yemiyorum nedense. Küfür var yine ama. Mesela burayı koyayım ben son videoların hepsine. Hepsi
Oha.
Oha.
Oha. Oha.
Bu çocuk YouTube'dan beş milyar kazanıyorsa iyi amına
sarı dolar. Sarı dolar demek para kazanamıyorsun demek bu arada. Bundan dolayı hepsi o sarı dolar yediği ben ana sayfaya düşmediğimi, önerilmediğimi düşünüyorum. Bilmiyorum aslında içerikler de bence sağlam, bence izlenebilecek içerik. Joxva demiş ki bir çocuk ve halası kadrolu futbola girmişler. Penaltılarda çocuk halasına gol atması lazım. Halası orospu mu?
Kimdir bu yarı?
<laughs> Cenk Hoca.
Justice. Justice Hazretleri diyelim. Ben bunun ismini nasıl Yavurca amına. Doğum anında ilk önce sen mi çıktın, burnun mu çıktı? Yorumlarda çok güzel cevaplar var. Atil kuzenler demiş ki oy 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 ev sotolunun burun sikeyim.
<laughs>
Ben senin ananı. Bunun bir altında Twitch Star günüm. Bunun bir altında Emir. Türk bayrağı var. Her buraya çırpınırdı Karadeniz.
Ya ne alakası var bayrakla şimdi?
Yarrağı çıkmış. Ya şimdi Vallahi büyük değil ya.
Aa.
Al burnumu hesaplayın abi. Bak, neyi örnek olarak neyi koyabilirim? Bak burnumun kaç santim olduğunu siz hesaplayın. Normal bir kart boyutunu bulun kaç santim bilmiyorum. Yanında cetvel. Bak burnumun köküne koydum. Ucuna koydum bak.
Mariano'ya iki parmağım girdi.
Görüyor musun nereye kadar geliyor?
Benim de yanımda olsa ben de deneyeceğim. Ya. <laughs> Ben bunu da beğeneyim de beğenmeyenleri küfrediyor ya, o yüzden beğeniyorum.
Sağ üstte bir soru cevap daha var.
Ya abi bu ne bu, bu çocuk niye böyle kendi kendine şey, şey yapıyor ya? Yeter abi, bunu her her yayında bir tane saklayalım buna.
Abi dünyanın-
Fazla
Günlük doz abi, günlük doz.
Dünyanın en iyi işi ama düşünsene, küfür ediyorsun ve izleniyor.
Aynen, biraz oluyorsun oraya.
gün, günlük günlük dozumuzu aldık. Şimdi artık birazcık daha şey olabilir mi? İnsanlaşabilir miyiz ekstra? Ha?